Ünlü tefsir ve fıkıh alimi Ömer Nasuhi Bilmen gerek ilmi ve ahlaki otoritesi, gerekse samimi dindarlığı ve tevazusuyla dini konularda Türkiye'de Müslüman halkın başlıca güven kaynağı olmuştur. İnançta, ibadet ve ahlakta ehli sünnet akidesini şahsında tam bir başarı ve samimiyetle temsil ettiği için herkesin saygı ve sevgisini kazanmıştır. Türkiye'nin beşinci Diyanet İşleri Başkanı olan ünlü tefsir ve fıkıh alimi Ömer Nasuhi Bilmen, bin sekiz yüz seksen üç yılında Erzurum'un Salasar köyünde doğdu. Küçük yaşta babasının vefat etmesi üzerine Erzurum Ahmediye Medresesi hocası ve Nakibul Eşraf Kaymakamı olan amcası Abdurrezzak İlmi Efendi'nin himayesinde eğitim görmeye başladı. Amcasından ve Erzurum müftüsü Narmanlı Hüseyin Efendi'den ders aldı. İki hocası da yakın aralıklarla ölünce İstanbul'a gitti ve Fatih dersiamlarından Tokatlı Şakir Efendi'den derslerine devam edip diplomasını aldı. Bunun yanında ders vekaletince açılan imtihanı kazanarak camilerde ders vermeye yetkili kişi olarak dersiamlığa başladı. Ayrıca o sıralarda okumakta olduğu hukuk fakültesini de bitirdi. Arapça ve Farsçayı çok iyi bilen, Türkçe ile birlikte üç dilde yazabilen Ömer Nasuhi Bilmen, Temmuz bin dokuz yüz on üçte Fetva Dairesi'nde katipliğe başladı. Bir yıl sonra baş memurluğa terfi edip Ağustos bin dokuz yüz on beşte Telif Eserleri Başkanlığı'na üye kabul edildi. otuz Haziran bin dokuz yüz altmış tarihinde Diyanet İşleri Başkanlığı'na tayin edilinceye kadar çok çeşitli görevlerde bulundu. Henüz bir yılını doldurmadan altı Nisan bin dokuz yüz altmış birde Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan emekliye ayrıldı. Uzun memuriyet hayatı boyunca öğretmenlik hizmetinde de bulunan Ömer Nasuhi Bilmen, Darüşşafaka Lisesi'nde yirmi yıla yakın bir süre ahlak ve yurttaşlık dersleri okuttu. İstanbul İmam Hatip Okulu'nda ve Yüksek İslam Enstitüsü'nde usulü fıkıh ve kelam dersleri verdi. Hayatının sonuna kadar ilmi çalışmalarını sürdüren Bilmen, inananlara ışık olan sekiz ciltlik ünlü tefsirini emekli olduktan sonra yazdı. on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde İstanbul'da Hakk'ın rahmetine kavuşan Ömer Nasuhi Bilmen, Edirnekapı Sakız Ağacı Şehitliği'ne defnedildi. Ömer Nasuhi Bilmen, İstanbul Müftülüğüne tayin edildiği tarihten itibaren vefat edinceye kadar Allah yolunda büyük bir gayret ve iştiyakla çalışmış güvenilir bir alimdir. Din ahlakının söz konusu olduğu durumlarda kararlı ve net tavrıyla inananların gönlünde taht kurmuştur. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yükselen bazı seslere karşı yüksek iman gücüyle kendinden beklenen kararlılıkla, başarıyla ve cesaretle din ahlakını savunmuştur. Hukuki İslamiye ve Istilahat-ı Fıkhiye Kamusu, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe Meali Alisi ve Tefsiri, Büyük Tefsir Tarihi, Kur'an-ı Kerim'den Dersler ve Öğütler, Sure-i Feth'in Türkçe Tefsiri Ulayı İslam ile İstanbul Tarihçesi, Hikmet Goncaları, Muvazzah İlmi Kelam, Mülahas İlmi Tevhid, Akaid-i İslamiye, Yüksek İslam Ahlakı gibi değerli eserleri kaleme alan büyük ehli sünnet alimi Ömer Nasuhi Bilmen'in kullandığı dil ve konuları ifade tarzı oldukça net ve sağlamdır.
Hayatının büyük bir kısmını telifle geçiren ve temel İslami ilimler alanında çok sayıda eser veren Ömer Nasuhi Bilmen, zamanına kadar yazılmış olan ilmihallerden Müslümanların daha anlaşılır ve kolay şekilde istifade etmesini sağlamak için bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yayınladığı Büyük İslam İlmihali adını verdiği ve akaid hakkında özet bilgilerle başlayan kitapta ibadetlerle ilgili konulara geniş yer vermiş ve fıkıh kitaplarında dini hükümleri detaylı ve doyurucu olarak açıklamıştır. Şimdiye kadar üç milyonun üstünde basılarak erişilmesi güç bir sayıya ulaşmış olan bu değerli eser, Türkiye'de uzun yıllar ele alınmayan pek çok konuyu açıklayarak halkın dini bilgilerle ilgili ihtiyacının giderilmesinde önemli bir boşluğu doldurmuştur.